Arkadaş merhaba. Biz şimdi böyle makyaj seti aldık. Açamıyoruz. Galiba şuradan açılacak. Ben sana kurban olayım. Korkuyorum anne. Açıldı, açılıyor. Anam ne oldu kız? Şuradan çıkartlar mı? Buradan açılacak. Ne oldu? Anam.
Oo, şeker gibiymiş Ayza.
Nasıl yapacağım? Bunu yavaş çıkartalım değil mi? Olmaz. Şeker zaten bir tane. Ne sandın?
Hmm.
Arkadaşlar bakın böyle kapanıyor. Böyle mi?
Hmm. Ayza çok şeker.
Çok mu şekere benziyor?
Çok şekere benziyor.
Evet. Şimdi önce şurasını bir açalım. Değil mi? Ne anne buralar ne için yarıyor? Ben dudağıma ruj süreceğim.
Hmm.
Arkada anam ruj yere düştü.
Dur ben vereyim sana. Nereye gitti?
Koltuğuma aldım. Arkadaş hadi bak şimdi ben.
Tamam. Şimdi ruju aldık yerden. Devam et bakalım.
Hadi bu masumluklar ruju mu?
Sür bakayım dudağına boyayacak mı?
Boyuyor mu?
Bakayım. Aa, simli simli yaptı Ayza. Sür bakayım. Simler oluyor. Dudağına sürsene. Sim yaptı.
Ana siyah sim.
Evet. Simler varmış içinde. Evet. Simli simli oldu. Tamam. Şunlardan yap bir de.
Şaşırmadım değil mi?
Hı, taşımadı.
Şimdi tırnak ruju. Anne bu ne?
O taç gibi yapmışlar.
Bir şey değil.
Prenses tacı gibi.
Galiba bir şey değil.
Ha, süs.
Ben tırnaklarımı bunlardan süreceğim.
Hadi bakalım.
Sık pa pa pa. Anne şunlar ne için?
Önce onlardan gözlerine sürmen için şu fırçasıyla göz farı. Gözlerin üstlerine sür bakalım.
Ama dur. Önce.
Veya ben süreyim sana.
Dur ben sürerim de.
Ama önce bunları yap da şimdi oje kokar içerisi. Önce bir şunları yap.
Tamam. İstediğim renk pembe seviyorum. Değil mi ben?
Pembe, evet. Tamam, iyi. Çok bastırma canım, yeter. Ay saçlarına sürdün. Ben yapayım mı sana? Sen göremiyorsun ya kendin. Kapat bakalım gözünü. Uyur gibi. Hadi.
Bir de şu maviden yapalım mı?
Değil mi? O mavi değil mor.
Hangi renk? Mor yapalım mı? Tamam.
Şu tarafında.
Aşkım sürdün artık oraya, ne fark eder ki?
Şeker kız gibi.
Şeker kız gibi oldum. Bir daha öbür gözüne.
Ondan pembeye sürdün mü? Tamam, gittim.
Bakayım. Bakayım Ayza.
Şimdi rujumuz. Değil mi?
Oje mi süreceksin? <clears throat>
Evet. Oje süreceğim de çıkmıyor.
Şu çıkanı sür şimdilik.
Ama.
Aç bakalım açabilecek. Aman Ayza bunu dikkatli ol, koltuklara değmesin, tamam.
Tamam dur ben açayım. Benim ama.
Aç hadi. Ojen kuruyuncaya kadar bir yere dokunma, tamam.
Bence bunu birazdan yapalım. Önce öbürküleri bir yapalım.
Tamam, kapat Ayza, damlayacak. <clears throat>
Değil mi?
Evet. Ne yapacaksın ki başka?
Başka bir şey vardır.
<clears throat>
Şunu da çıkartalım, öyle yapalım. Acaba bu silgi mi?
Olabilir.
Şekerleme de az varmış ya, değil mi? Öbürkülerinde çok vardı. Çıkartsana anne. Kamerayı ben tutayım. Çıkarttım.
Ben de çıkaramadım.
Öbürkü basit çıktı. Şöyle bir yap bakayım. Ta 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 ta. Ta ta ta. Öyle mi çıkıyor mu?
Geri tak yerine anneciğim. Çıkaramadığım için çıkardım. Normalde çıkmaz.